Herkese selam, bugün sizinle beraber yeni video ile karşınızdayım. Bugün batik cüzdan yapacağız. Bu aralar birazcık batik şeyler popüler olduğu için batik cüzdan yapmak istedim el yapımı. İlk önce ben kullanmadığımız bir e, beyaz kumaş kullanıyorum, kullanmadığımız. E, daha sonra böyle kumaşın üstüne ev gibi bir şey çiziyorum. Boyu on santim, eni sekiz santim, bir tane çatının kolu da yedi santim. E, siz bu kumaş kullanacaksanız, benimki zaten tişört gibi olduğu için direkt çift katlanmış. Ee, siz normal kumaş kullanıyorsanız çifte katlayın, yani iki kat olsun, öyle bir şey işte. Daha sonra kesiyorum. Kestikten sonra böyle bir şey oluyor. Daha sonra biz burada e, bu çatı çizmiştik. Bu çatının bir tane şeyini kesiyoruz. Alttakini kesmiyoruz, üsttekini kesiyoruz. O çizgiden. Evet, böyle gözüküyor. Bir tanesini kestim. Daha sonra kenarlarını dikiyorum. Alt kısmını dikmedim çünkü orası zaten kapalıydı. O yüzden yanlarını dikiyorum. Siz burada dikiş makinesi de kullanabilirsiniz. İstediğiniz bir renk e, şey de kullanabilirsiniz. İplik. Ben beyaz kullandım çok gözükmesin diye rengi. Şimdi ben sağ tarafını diktim. Sol tarafını da aynı şekilde dikiyorum. Sol tarafını da diktim. Şimdi ters çeviriyorum. Nedeni oradaki dikiş izleri gözükmesin diye ve e, üstüne böyle on santim ölçüleri yazmıştım. E, onun için onlar da gözükmesin diye ters çeviriyorum. Ters çevirdikten sonra böyle güzel bir dümdüz bir kumaşımız oluyor. Böyle alttaki o uçları da iyice kı- kıvırıyorum, ters çeviriyorum. Şimdi düğme dikiyorum.
E, ben burada simli bir düğme kullandım. Daha çok yakıştırdım. Tabii siz istediğiniz boyutta veya istediğiniz renkte bir e, düğme kullanabilirsiniz. İlk önce e, üçgenimi kapatıyorum ve onun üstüne bir boyut alıyorum. E, düğmemi nereye dikeceğim diye. Ve çiziyorum. Daha sonra e, yine aynı iğneyle dikiyorum. Arkasından geçiriyorum ilk önce. Daha sonra e, içinden düğmemi geçirip dikiyorum. Böyle diktikten sonra e, batik e, şekillerimi yapmaya başlıyorum. Burada kabın içinde su var ve burada peçetem var. Peçetemin, peçetemin üstüne keçeli kalemle boyuyorum. Siz e, istediğiniz keçeli kalemi kullanabilirsiniz. İlk önce böyle gördüğünüz gibi boyuyorum ve sonra suya e, bandırıp e, burada gördüğünüz gibi bastırıyorum. Burada suyla ıslatmayı unuttuğum için çok iyi renk vermiyor ama siz suya bandırıp e, böyle gördüğünüz gibi bastırın, böyle daha iyi bir renk veriyor. Ve burada gördüğünüz gibi e, ben burada e, yeşil, turuncu, e, birçok renk kullandım. Siz istediğiniz renkleri kullanabilirsiniz. Ve burada gördüğünüz gibi böyle çok tatlış bir batik oluyor. Birazcık ıslak olabiliyor. Onu e, kurutabilirsiniz. Daha sonra burada e, kapatmak için, düğmeme geçirmek için bir tane çizgi e, çiziyorum. Daha sonra ikiye katlayıp makasımla kesiyorum. Bir delik oluşturmuş oluyorum. Burada gördüğünüz gibi kestim. Ve burada düğmeme geçiriyorum. Ve böyle kapağımı oluşturmuş oluyorum. Tabi burada birazcık küçük geldi. Sonra birazcık büyüttüm. Ve böyle geçiriyorum. Ve gayet kolay bir e, kapa- kapatıyoruz. Yani kolay oluyor. Ve böyle oldu. İçime paralarınızı koyabilirsiniz. İstediğiniz şeyi koyabilirsiniz. Saklayabilirsiniz. Yeni videomu izlediğiniz için teşekkürler. Görüşürüz.